A L S yani amyotrofik lateral skleroz, beyin ve omurilikte bulunan kasların hareket etmesini sağlayan hücrelerin hasar görmesi sonucu ortaya çıkan bir hastalık. Tam olarak bilinen bir nedeni yok. Kişi zamanla kas fonksiyonlarını tamamen kaybediyor. Hareket edemiyor, konuşamıyor, nefes alamıyor. Tüm bunlar olurken bilincini kaybetmiyor. Her şeyi anlıyor ama sadece gözleriyle tepki verebiliyor. A L S hastalığı ülkemizde Fenerbahçeli Sedat'ın hastalığı olarak tanınıyor ve tahminen sekiz on bin A L S hastası olduğu biliniyor. Bu hastalar içerisinde Türkiye Süper Ligi'nde futbol oynamış futbolcular Sedat Balkanlı, ismail Gökçek ve İlyas Tüfekçi de var. Geçtiğimiz günlerde sizlere Sedat Balkanlı'nın hayatından bahsetmiştim. Bugünse İsmail Gökçek'in zor geçen ama asla vazgeçmediği hayatını anlatacağım. Ama öncesinde İsmail Gökçek'in bu hastalığa dikkat çekmek için büyük çabalar harcadığını ve biricik eşi Adalet Hanım'ın kendisine bebeği gibi baktığını söylemeden edemem. Peki kimdir ismail Gökçek? Gelin onu daha yakından tanıyalım. İsmail Gökçek bin dokuz yüz altmış üç yılında Sivas'ta dünyaya geldi. Genç yaşta başlamıştı futbol kariyeri ama henüz yıldızı parlamamıştı. Ailesiyle birlikte Gebze'ye taşınmışlardı. Burada hayatının aşkıyla karşılaşacağından habersizdi. Ömürlük eşi Adalet Hanım'la ilk tanışan İsmail Gökçek'in kardeşi Ece Hanım olmuştu. Aynı okulda okuyorlardı. Adalet Hanım bir gün arkadaşı Ece'nin evine gittiğinde görmüştü İsmail Bey'i. O sırada İsmail Bey eve yeni taşındıkları için devam eden tamir işleriyle uğraşıyordu. Birbirlerini ilk gördüklerinde başlamıştı duyguları. Sonrasında İsmail Bey askere gitti. Döndüğünde ise Adalet Hanım'a evlenme teklif etti. Evet cevabını almıştı. Kendi aralarında sözlendiler ama Adalet Hanım'ın babası futbolcuya kız verilmez diye düşündüğü için kızını vermemişti. Sonunda akrabaların ısrarına dayanamamış ve kabul etmişti. bin dokuz yüz seksen yedi yılında nikah masasına oturdular. Evliliklerini iki güzel evlatla taçlandırdılar. Muhteşem giden bir aile yaşamları vardı. Yanı sıra İsmail Bey kariyerinde de emin adımlarla ilerliyordu. Bakırköy Spor'da oynadı bir süre. Bakırköy Spor Trabzonspor maçındaki performansı sayesinde dikkat çekmeyi başardı. yirmi beş yaşındaydı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Bakırköy Spor'dan Trabzonspor'a transfer edildi. Bu sayede yıldızı parlamış oldu. Başta kadronun değişmez isimlerinden biriydi ama zamanla durumlar değişmeye başladı. doksan iki doksan üç sezonunda yedi maça çıktıktan sonra ikinci Lig'deki İstanbulspor'a geçti. dört yıla yakın burada top koşturdu. doksan dört doksan beş sezonunda takım birinci Lig'e yükselmişti. İsmail Gökçek de kadrodaydı. Bir sonraki adresi ise ikinci Lig'deki Sarıyer oldu. Kader bu ya, bulunduğu takım yine birinci Lig'e yükselmişti. Son adresi ise doksan sekiz doksan dokuz sezonunda Güngören Belediyespor oldu. otuz altı yaşına geldiğinde ise futbolu bıraktı. Evet, artık sahalarda top koşturmuyordu belki ama bu işten tamamen kopamazdı da. Sakaryaspor Teknik Direktörü Giray Bulak'ın yardımcısı olarak görev yapmaya başladı.
Hayatının tamamen değişmesine çok az kalmıştı. Kaslarında seyirmeler, parmak uçlarında uyuşmalar ve konuşmasında yaşadığı bozukluklar sebebiyle doktorların kapısını çaldı. Yapılan tetkikler sonucu hayatının bundan sonra bambaşka bir şekilde ilerleyeceğini öğrendi. A L S teşhisi almıştı. Hastalığın ilerlemesi üzerine iki bin yılında onun için Galatasaray ve Trabzonspor arasında bir jübile maçı düzenlenmesi kararlaştırıldı. Ancak bu maç stat yokluğu nedeniyle iptal edildi. Sarı Kırmızılı yönetici Celal Gürcan, Ali Sami Yen Stadı'nın bakımda olduğunu hatırlatarak Beşiktaş'la İnönü Stadı için anlaştık ama orası da tadilatta olduğu için vazgeçtiler dedi. Ertelenen jübilesi yirmi dokuz Mart iki bin üçte Ali Sami Yen Stadyumunda oynandı. Başlama vuruşunu Gökçek'in yaptığı maçı Galatasaray üç birlik sonuçla kazandı. Her iki kulüp de karşılaşmadan elde ettikleri geliri İsmail Gökçek'e bıraktı. Sedat Balkanlı'dan iki sene sonra A L S hastası olduğunu öğrenmişti. Başına gelecekleri az çok tahmin ediyordu. iki bin bir yılında eşi Adalet Gökçek, Sedat Balkanlı'nın eşi Şükran Balkanlı ve diğer yedi kişiyle beraber A L S M N H Derneği'ni kurdular. Bedeni zaman içinde yavaş yavaş fonksiyonlarını kaybederken beyni kendisi ve birçok A L S hastası için daha çok çalışmaya başladı. Böyle azimli ve de yardımsever biri olan İsmail Gökçek, bu hastalığı yaşayan insanlara umut olmak, onların daha iyi şartlarda yaşamasını sağlayabilmek için her zaman elinden geleni yaptı. Dernek kurmaya nasıl karar verdiğini Sabah'tan Tuluhan Tekelioğlu'na şöyle anlatmıştı. Doktora kontrole gitmiştim. Muayene sonrası Halil Hoca neden A L S derneği kurmuyorsunuz dedi. Ben de iyi fikir dedim. Hoca pek umutlu değildi. Daha önce de hastalarına aynı teklifi yapmış. Fakat kimse ilgilenmemiş. Ben derneği kurdum. Hemen araştırmaya başladık. Daha önce görüştüğümüz hasta ve hasta yakınlarını arayarak düşüncemizi anlattık. Olumlu karşıladılar. Toplantılara başladık. Haftanın üç dört günü Bakırköy Belediye Başkanımız Ahmet Bahadırlı'nın karşısına çıkıyorduk eşimle. Israrlı uğraşlarımız sonucu on sekiz metrekarelik bir konteyner almayı başardık belediyeden. dört ay o konteynerde çalıştım. iki bin üç yılının Mart ayında Galatasaray ve Trabzonspor arasında oynanan maçla jübilem yapıldı. Hiç unutmuyorum. Çıkan haberler sonucu iki kişi geldi ve nasıl yardımcı olacaklarını sordu. Birinin küçük bir tekstil atölyesi varmış. Diğeri de onun yanında çalışıyormuş. Görünen o ki durumları çok iyi olmamasına rağmen derneğimize yardım yapmaya gelmişlerdi. iki bin altı yılında Bakırköy Belediye Başkanı Ateş Ünal Erzen olmuştu. Bize iki yüz metrekarelik daireyi teslim etti. Bu sayede hastalarımıza psikolojik destek ve fizik tedavi hizmeti vermeye başladık. Bu dernek gerçekten çok önemli bir amaca hizmet ediyor. Bu hastalıkla yaşayan ama maddi imkanları yeterli olmayan onlarca insana yardım eli uzatıyor ve umut oluyor. Derneğe üye olmak için internet sitesi üzerinden başvuru yapılabiliyor. Bu dernekte S G K kapsamında olmayan cihaz ve malzemelerin yardımı yapılıyor. Bugüne kadar pek çok hastaya tekerlekli sandalye, hasta karyolası, iletişim cihazı, aspire cihazı, havalı yatak ve pek çok imkan sağlandı. Türkiye'nin her şehrindeki ihtiyacı olan hastalara gönderildi. Hizmetlerin Sürdürülebilmesi ise hayırseverlerin bağışlarıyla oluyor. Hastalığı süresince Adalet Hanım İsmail Bey'in en büyük destekçisi oldu. Onu bir an olsun yalnız bırakmadı. Her şeyle ilgilendi. En basit örneği verecek olursak Adalet Hanım sekresyon yapmazsa, yani İsmail Bey'in tükürüğünü boşaltmazsa ölebilir. Bu büyük bir emek istiyor ve en önemlisi aşkları hiçbir zaman bitmedi. Milliyet gazetesinden Gizem Coşkun Arda'ya az önce anlattığım tanışma hikayeleri de dahil olmak üzere hayatlarının kırılma noktalarını anlatmışlardı. Bu röportajda hastalıkla ilk tanıştıklarında olanları Adalet Hanım şu sözlerle ifade etmişti. Futbolculuk döneminde yaşam kalitemiz daha yüksek olduğu için müreffeh bir hayatımız vardı. Her yere gidebiliyorduk. Çocuklarımızla gezdik, dolaştık, prensesler gibi yaşıyordum. Sonra hastalığı öğrendik ve hayatım yüz seksen derece döndü. Birden tepetaklak oldu her şey. Küçük oğlum sekiz, büyük oğlum on bir yaşındaydı. Tarif edemeyeceğim kadar zor günlerdi. İsmail çok çabuk kabullenmişti ama ben zorlandım. İki sene sürdü. Camiada hemen duyuldu. Arıyorlardı, yok öyle bir şey diyordum. Uzun zaman inkar etmiştim. Çok korkmuştum. Ben bakamam demiştim. Benden kaynaklı bir şey olur ve ölürse ben ne yaparım demiştim. Çok ağır bir sorumluluktu. Çok ağladım. O psikolojiyi yenmem çok zordu. Ancak iş başa düşünce yapamayacağınız hiçbir şey yok. Sevdiğim insanın hayat kalitesini yükseltmek ve onu en iyi şekilde yaşatmak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Onun yerinde ben de olabilirdim. Çok iyi bakardı. Tabii ki çalışacaktı. Bir kadın tutardı ama onun üstüne atmaz, denetlerdi. Bundan çok eminim. Sevgi gerçekten her şeyin üstesinden geliyor. Her zaman söylerim. Yeter ki İsmail yanımızda olsun. Ne yaşadığımızın bir önemi yok. Her sabah çok şükür biz bir aileyiz diye uyanıyorum. Her sabah kalkıp ona dokunabildiğim için şükrediyorum. Biz birbirimize hala çok aşığız. İsmail Bey'de de bu sevginin karşılığı fazlasıyla vardı. Kendini tereddüt etmeden eşinin kollarına bırakmıştı. Karısına hem aşkı hem hayranlığı vardı. O çok sevdiği kadın her türlü zorluğun üstesinden geliyor, elini bir an bırakmıyordu. Bir gün olsun kendisini bırakıp gitmeyi düşünmemişti. Bu bir vefa örneğiydi. Nikah masasında hastalıkta sağlıkta diye söz vermişlerdi ve eşi Adalet Hanım bu sözü en güzel şekilde tutuyordu. Hem evlatlarına en iyi şekilde anne olmuştu hem de kendisinin hiçbir ihtiyacını görmezden gelmiyordu. Teknolojik imkanlar sayesinde, yani bilgisayar aracılığıyla kendini ifade edebilen İsmail Bey aynı röportajda şunları söylemişti. Size şimdi sevginin gücünü ve sevgiyle bakan bir çift gözün benim yaşama tutunmamı nasıl sağladığını anlatacağım. Hastalık teşhisi konulduktan sonra beni nelerin beklediğini çok iyi biliyordum. Rahmetli arkadaşım Sedat önümde bir örnekti. Ben de hayata hep dolu dolu bakardım. Ama düşünün, hayatınızı en iyi şekilde yaşarken, ailenizin geçimini sağlarken ve koruyup kollarken birden tamamen başkasına bağımlı hale geliyorsunuz. Tüm uzuvlarınız zamanla sizi terk ediyor ve onların yerini en yakınınız, eşiniz doldurmaya çalışıyor. Sevgili eşim Adalet bugüne kadar her türlü zorluğa karşı gelerek ayağım, elim olduğun için bunları yaparken bir gün bile olsa suratını asmayarak içinde olduğum durumu kabullenmeme yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim. Allah'a şükrediyorum seni karşıma çıkardığı için.
Birbirlerine duydukları sevgi her şeyin üstesinden gelmişti. Evet, bir hastalık vardı ama İsmail Bey de hiçbir zaman kendini ben hastayım diye bırakmamıştı. Yaşama bağlıydı. Sevdiği bir eşi ve iki evladı vardı. Her şeye rağmen yaşamak istiyordu. A L S olması pek çok şey yapmasına engeldi belki ama her şeye engel değildi. Birlikte filmler izlemeye devam ettiler. Arabaya atlayıp gezdiler. İki güzel evlat büyütmüş, okutmuş, askere göndermişlerdi. Yürüyemiyor, konuşamıyor, koku alamıyor ama hafızası ve beyni hastalanmadan önceki halinden daha aktifti. Oksijen tüpüne bağlı olarak yaşadığı halde her gün eşi Adalet Hanım'la derneğe gidiyordu. Hayatta onun için önce eşi, sonra bilgisayarı vardı. Her sabah alnına takılan manyetik bant aracılığıyla bilgisayardan eşine seni seviyorum diyordu. Sabahtan Tuluhan Tekelioğlu'na verdiği röportajda şöyle demişti Gökçek. Ölmeyi hiç düşünmedim. Hayatımın hiçbir döneminde karamsar olmadım. Bardağın dolu kısmı önemli benim için. Boş kısmıyla hiç ilgilenmiyorum. Beni kaybettiklerim ilgilendirmiyor. Bundan dolayı hastalığımı kabullenmem zor olmadı. Hiçbir zaman neden ben diye sormadım kendime. Kaderimde bu hastalığa yakalanmak varmış. Tabii şunu da yapmadım. Eve kapanıp hayata küsüp ölümü beklemedim. Aksine hayata daha çok bağlandım. Tüm bunların yanı sıra kendi takımı olan Trabzonspor yerine Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım sahip çıkmıştı ona ve iki çocuğuna. İki çocuğunun tüm masraflarını üstlenmişti. Sabah gazetesinden Tuluhan Tekelioğlu'na röportaj veren Adalet Gökçek şunları söylemişti. Birlikte alışveriş merkezine gideriz, tatile bile gittik. Komşular birkaç gün yadırgayarak baktı. Şimdi onlar da A L S'yi, İsmail'in bu halini benimsemiş durumdalar. Tek üzüldüğüm oğullarımın babalarının sesini unutmuş olmaları. İki oğlumuz var. Büyüğü yirmi dört, küçüğü yirmi bir yaşında. Trabzonspor yönetimi destek olmadı. Çocuklarımı Aziz Yıldırım okutuyor. Biz de İsmail Gökçek ve eşine hayatlarının geri kalanında mutluluk diliyoruz.